Kardeşim gene mi sen ya? Sen laftan anlamıyor musun oğlum? Çıkıp gitsene. Senin istediğin o Guatisella mıdır nedir? O yok bizde ya.
Neden?
Bak hala neden diyor ya. Oğlum bizde onun formülü yok. Biz üretmiyoruz öyle bir şey. Bundan sonra da üretmeyeceğiz. O yüzden sen çık git.
Neden?
Neden diyor ya? Oğlum ya baksana. Şimdi biz bunu üretmeyeceğiz ya. Sen de başka sipariş vermeyeceksen eğer. Şimdi burada sen girdiğin kapının yerini biliyorsun değil mi? Aynen o şekilde oradan çık abicim. Tamam hadi git.
Neden?
Nasıl neden ya? Oğlum bir şey yoksa yoktur, anlamıyor musun sen?
Yok yani.
Yok, yok.
Neden?
<laughs> Neden diyor ya, neden diyor ya?
Arifçim, hastamız bugün nasıl?
Abi, bu arkadaş şaşırmış olmayacak böyle. En son yaka paça atacağız dışarı.
Sen dur sen bir dakika. Oo, ateşi bayağı yükselmiş arkadaşımızın. 39-40 civarı. Suyu ısınmış yani.
Neden?
Hemen reçetenizi yazıyorum. Yemeklerden sonra bir adet Arif'in alıyorsunuz. Arifçim arkadaşı alalım.
Değil mi artık? Neden? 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 Hadi canım sen kalk.
Anlatacağız biz neden olduğunu.
Gel. Şöyle yavaş yavaş kalk kalk kalk.
Ya biz neden olduğunu anlatacağız. Gel kalk ya.
Kalk canım kalk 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 kalk. Kalk. Hadi.
Hepinizi internette ifşa edeceğim.
Tamam. Hadi ne olur.
Gel sen
Hepinizi.
Hadi canım hadi.
gel bir dakika.
Hepinizi.
Hadi bilgi iste.
Ekşi sözlüklere vereceğim. Yahum yahum söndüreceğim hepinizi. Hepinizi. Hepinizi internette ifşa edeceğim.
Kusura bakmayın nahoş hadiseler. Affedersiniz. Bak bir şuursuz da burada.
Anlat bakalım Kerem. Bu bakışlar hangi martıları kaçırdı yuvalarından?
Hangi ağaç yeşerdi gözyaşlarına?
Ve hangi güneş battı sırtında?
Ve sana söyleyeceğim tek bir şey var. Elveda.
Canım sıkkın olamaz mı?
Allah Allah ya. İki espri yapıyoruz neşelen diye sen bize A dizilerindeki gibi cevap veriyorsun abi. Oldu mu şimdi?
Hiç.
Hazal.
Ne var abi, ne olmuş Hazal'a?
Babası evi bastı abi. Emin Hoca kurtardı bizi.
Hadi ya. İyi yırtmışsınız.
Yırtamadık. Babasının Hazal'ı İngiltere'ye göndermesinden korkuyorum.
Ne olur be oğlum? Sen nasıl olsa biliyorsun yolu. Buradan çakıyorsun bir Bulgar vizesi. Arkasından Londra yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. <laughs>
<laughs> Evet abi doğru söylüyor. Sen nasıl olsa İngiltere'yi Bulgaristan'ın komşusu zannediyorsun. <laughs>
<laughs> Çok komik abi.
Susun, Hazal arıyor. Alo. Hayatım iyi misin? Tamam. Tamam sonra konuşuruz. Tamam babandan sorun çıkmasın. Kapat. Hadi bay bay.
Sus sus, Hazal arıyor. Alo, hayatım iyi misin?
Aşkım ben iyiyim merak etme ama çok zor konuşuyorum, yakalayabilirler.
Tamam hayatım, bir sorun çıkmasın, hemen kapatalım.
Yok yok kıllanmasınlar. Ben de seni sonra ararım zaten. Yağmur yağarsa 2'de, yağmazsa 4'te. Hadi bay bay.
<laughs> Çok komik Laurel Hardy.